Arkadaşlar, bugün size otuz abonede bir hediye vereceğim dedim. Onu şimdi gösteriyorum. Bloxmate ile bir uygulama var. Onda Robux alabiliyorsunuz. Şimdi gösteriyorum. Bunları tıklıyorsunuz yazılara. Google'de oturum aç diyorsunuz. Sonra da burada hesabınızı seçiyorsunuz. Açılıyor şu an. Yani şu an girdi. Buradan şey yap, görev yaparak coin kazanıyorsunuz, puan yani. Sonra da buradan bir yerden ne, nerede? Ha, buradan puanınıza göre Robux alabiliyorsunuz. Burada da Robux alanları var. Bu kadar. Teşekkürler otuz abone için. Görüşürüz.